Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye genelinde yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda 2 birim uzunluğunda sileceği olan bir araç camının görüntüsü modellenmiştir. Sileceğin dönme noktası camın son alt kenarının 0,5 birim sağındadır. Bu sileceğin yarısı kırılıyor ve kırılan uç kısım koparılıp atılıyor. Buna göre sileceğin kalan kısmı camın kaç birim karesini temizleyebilir diye soruyor. Arkadaşlar normalde 2 birimken sileceğin uzunluğu yarısı kırılınca 1 birime inmiş. Buna göre arkadaşlar sileceğin sileceği bölge arkadaşlar bu mavi ile gösterdiğim daire dilimi kadar olacaktır arkadaşlar. Şimdi sileceğin boyu kırılınca arkadaşlar bir birime indiyse bu uzunluk bir birim olacaktır arkadaşlar. Bakın burası dik üçgen. Burası 30 derece olacaktır arkadaşlar. Bu hipotenüs, hipotenüsün yarısı kadar arkadaşlar. 0,5 birim. Buna göre burası da 60 derece olacaktır arkadaşlar. Demek ki sileceğin sildiği daire diliminin açısı ne olacak arkadaşlar? Bakın burası 60 derece ise tamamı 180 derece, yani 120 derece kalır arkadaşlar. 120 derecelik bir daire dilimini temizleyebiliyormuş. Buna göre tam bir daire olsaydı alanı ne olacaktı arkadaşlar? Pi r kareden pi çarpı 1'in karesi, yani pi kadarlık alanı temizleyebilecekti. Fakat şimdi 120 derecelik olanı temizleyebiliyor. Yani pi çarpı 120 derece bölü 360 derece kadarlık kısmı temizleyecek arkadaşlar. Bu da ne olacaktır? Pi çarpı 1 bölü 3 olacaktır. Yani pi bölü 3 kadarlık bir alanı temizleyecekmiş arkadaşlar. Buna göre doğru yanıt B şıkkıdır.